Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Kısasunnebi'nin derslerimize devam ediyoruz. 14. başlıktayız. Nuh Aleyhisselam'ın kıssasını okuyoruz. İtteba'akel erzelûn. İtteba'a ne demek? Tabi olmak. Ke sana. El erzelûn. Rezil. Türkçe'de kullanıyoruz bu kelimeyi. Ayak takımı demek daha çok. Ayak takımı, rezil. Kavmun erazi derler böyle. Ayak takımı, çok da makamı olmayan, parası olmayan, soyu sopu olmayan, işte o cahiliye kafası. Bugün de böyle. O cahiliye kafası aynı şekilde devam ediyor. İnsanları parayla, makamla, şöhretle, soyla sopla sınıflandırıyorlar. Bu sınıflandırmada parası, makamı, soyu, sopu, şanı olmayan bizim gibiler <laughs> razı oluyor maalesef. O yüzden peygamberlere de ilk bunlar itaat ederler. Niye? Çünkü zaten kaybedecek bir şey yok. Zaten toplumda çok onların gözünde tabii ki aslında öyle değiller. Çok şerefliler, çok izzetliler, onurlular, haysiyetliler, çok büyük insanlar. Ama o zenginlerin, kodomanların gözünde rezil, kepaze. İşte bunlar da yaşıyor. Mikrop gibi veya bizim işlerimizi görsün diye. Bir tane zengin biri öyle demiş yani bir tane hocaya. Cenazeye gitmiş, babasını kaybetmiş. Demiş ki ya biz ölmemeliyiz hocam demiş ya. Ya bir şeyler yapın demiş yani. Hocalara söyleyin, tıbba söyleyin, bir şeyler olsun. Biz ölmemeliyiz. Niye? Ya biz zenginiz. İnsanlar istihdam sağlıyoruz. İnsanların evine ekmek götürmesini sağlıyoruz. Dünyayı biz güzelleştiriyoruz, düzeltiyoruz. Bir sürü iş yapıyoruz. Ya bunlar ise hiçbir şey yapmıyorlar. Şimdi bu ölüyor. Ben de mi ölmeliyim yani? Niye? Ben çünkü o ayak takımından değilim. Niye böyle uzun için yaşamak için uğraşıyorlar? Organ nakilleri yapıyorlar, bir sürü şeyler. Niye? Zengin godomanlardan bahsediyorum yani. O bir tane vardı zengin godoman ailelerden bir tanesi meşhur. Söylemeyeyim şimdi isimlerini, ağzımız kirlenmesin. Dünyayı kana bulayan pislikler, vampirler. O mesela kaç defa organ nakli yapmış. Habire değiştirip duruyor. Sanki makina değiştirince devam edecek yani. Öyle de olmuyor işte, geberip gidiyorsun. İlâ cehenneme zümera. Şimdi bunların da gözünde böyle tabii. Onlar ne yapıyorlar? Godomanlar kendilerini büyük görüyorlar. Ayak takımını küçük görüyorlar. Peygamberimize de bunu çok yaptılar. Bütün peygamberleri yaptılar. Şimdi Nuh Aleyhisselam'a da yapacaklar. İtteba'a. Evet, bu kelimenin aslı teba'a, tabi olmak. İftial babına gelmiş. İftial dolayısıyla başına bir tane hemze alıyor elif. Vasıl hemzesi tabi. Daha sonra fail harfiyle aynel harfi arasına, yani T ile B arasına bir tane daha T alıyor. Tabi ortak onlar şedde ile birlikte gösteriliyor. İtteba'a şeklinde. İtteba'kel erzelûn. Reziller, ayak takımı ama bizim için baş tacı tabii ki, çok şerefliler. Onların ayaklarının altına başlarımızı koyarız. Onların ayaklarının bastığı toz bile olamayız. Büyük insanlar. Zor zamanların adamları.
O kişiler sana tabi oluyorlar diyerek Nuh Aleyhisselam'ı kınayacaklar, ayıplayacaklar. Öyle bir sosyolojik değil mi? Sosyal baskı kuruyorlar yani üzerinde toplumsal baskı kuruyorlar. Sanki bunu çok doğru bir şeymiş gibi. Veçtehede, içtehede, bu içtihat kelimesi çok kullandığımız bir kelime. Müçtehit buradan geliyor. Müçtehit. Nedir müçtehit? Çok çalışan, çok gayret eden. Allah yolunda koşturan adam ömrünü vermiş. Bu sadece müçtehit olmak tabii sadece ömrünü vermekle de yetmiyor. Aynı zamanda öyle bir dehaya, kafaya, bilgiye de sahip olmak lazım. Kapasiteye. O bilgiyi alacak yeteneğe, kapasiteye, kafaya ve aynı zamanda bir ömür o ilimle uğraşmaya, gayret etmeye müçtehit diyoruz. Yani o işi yapan kişiye müçtehit diyoruz. Bu işleme içtihat diyoruz. İçtihat mesela ayetleri, hadisleri son derece titiz bir şekilde inceliyor. Ameliyat yapan bir, operasyon gerçekleştirilen bir doktor titizliğiyle son derece hassas işlemler yapıyor ve oradan bir hüküm çıkarıyor. İşte ona içtihat diyoruz. Veçtehede, cehd bu kelimenin kökü çok gayret etmek demek. Yine iftial babından bakın. Ne demiştik? Arapçada harf arttıkça mana artar. Demek ki burada ittebaada da bu var o zaman. Yani bunlar bayağı bağlılar. Normalde tebaa tabi olmak. Arkasından gitmek demek yani. Ama ittebaa sımsıkı sarılmak demek artık. İttiba etmek. Onun yolundan hiç ayrılmamak. Veçtehede Nuhun. Nuh Aleyhisselam içtihat etti. Yani burada tabii fıkhi manada içtihattan bahsetmiyoruz. Çok gayret etti. Çok koşturdu. Çok uğraştı. Kesiran. Gerçekten burada da zaten geldi bak. Çok. Ne için? En yu'mine, iman etsin diye. Kavmuhu, onun kavmi. Onun kavmi iman etsin diye çok koşturdu, çok gayret etti. Başka? Ve ya'budullâhe, Allah'a ibadet etsinler diye. Ve yetrukul esname, ve putları terk etsinler diye. Nuh Aleyhisselam kavmi iman etsin, Allah'a ibadet etsinler ve putları terk etsinler diye çok gayret etti, çok uğraştı. Bak en yu'mine ne yaptı? Müevvel mastar. Neden feta? Çünkü en fiil muzari müevvel mastarı yapardı. Kavmuhu onun faili oluyor. Burası zaten izafet. Ve ya'budu ne olması lazım burada normalde değil mi? Ya'budu, ya'budan, ya'budune. Ne, niye düşmüş ne? Hadi bakalım söyleyin. Ne, niye düşmüş? İşte bu enden dolayı. En ne yapar? Nasbeder. Peki bu muzari cemilerde çoğul değil mi bu? Onlar ibadet ediyorlar. Burada peki nasbın alameti ne? İşte orada nunun düşmesi. Nunun düşmesi nasbın alameti. Aynısı burada da var bakın. Ve yetrukune olacak aslında. Ne düşüyor? Neden? Çünkü en ne yapar? Nasbeder. Müevvel mastar. Esname işte Allah'e zaten onlar mef'ul oluyorlar artık. Allah'a bak. Allah'a ibadet etsinler. Putları ibadeti terk etsinler diye.
Velakin burada biz değineceğimiz bir kelime, abd kelimesi zaten daha önce söylemiştik, köle kelimesi. Kavm, kavim zaten içtihat, onlara değindik. Velakin ancak men amene, pardon. Velakin ancak ma amene iman etmedi. Bu olumsuz. Bi Nuhin, Nuh Aleyhisselam'a. Bir de şunu öğrenelim. Fiiller bir harfi cerle kullanılırlar. Her zaman olmasa da bazen. Yani bazı fiillerin kullanıldığı bazı harfi cerler var. Mesela amene bi ile kullanıyor, tamam mı? Amene billahi. Mesela amentu billahi diyoruz. Allah'a iman ettim. Ma amene bi Nuhin. Nuh'a iman etmedi. İlla ancak şunlar iman etti. Şimdi bunu daha önce söylemiştik zaten. Bu ma illa veya la illa kalıplarını gördüğünüzde ikisini kaldırın. Ma'yı da illa'yı da kaldırın, öyle mana verin. İman etmedi ancak şunlar iman etti filan dediğin zaman bazen kafa karışabiliyor. Ma ile illa'yı kaldırın, ne olacak? Nuh'a iman edenler ba'ful efradi min kavmihi. Kavminden bazı kişilerdi. Birkaç kişi yani. Çok az. En yüksek rivayet 80-82 filan. Öyle tür. Bu İslam tarihi, peygamberler tarihi var. Asım Köksal hocanın şu kitap. Burada anlatıyor. İşte 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi, yani 100 kişi bile değil kısacası. Çok az tabii yani 950 sene uğraşmaya karşılık. Bugün bir tane imam camide cemaate bir iki şöyle güzel vaaz verse 1000 kişi toplanıyor etrafına. En basitinden. Ama koskoca bir peygamber yüzyıllarca uğraşıyor. 100 kişi bile toplayamıyor. Yani çok onun açısından sanki kötüymüş gibi duruyor. Aslında değil tabii ki. Çünkü o zaferden değil seferden sorumlu. Uğraşıyor, gayret ediyor. Bu yüzden zaten büyük peygamberler arasında sayılıyor. Nuh'a iman edenler kavminden çok az kişiydi. Birkaç kişiydi. Bazı ne demiştik? Birkaç. Çünkü bazı, yani o toplumdan mesela bir kişiye de bazı denilebilir. Neden? Çünkü o toplumun bir parçası o, bir kısmı. Bazı kısmı demek değil mi? Bazısı. Türkçe'de biz bunu kullanıyoruz. Bazısı diyoruz ya. Bazıları şöyle yapıyorlar gibi. Bazı fertlerden, kişilerden. Ferit buradan gelir. Babamın ismi. Selam olsun. Hürmetler, saygılar hatta. Efrat da onun çoğulu değil mi? Fertler buradan geliyor. Kişi. Burada yine mesela hadis ilminde fert hadisler vardır. Böyle terimsel olarak kullanımı değişik olur bunların kelimelerin. Onları da iyi öğrenmemiz lazım. Tercüme ederken karşımıza çıkacak. Bir hadis metni efrat dediği zaman, fert dediği zaman, minel efrat dediği zaman ne demek istiyor? Bunları anlamamız lazım. Yoksa ya işte bu tekmiş, fertmiş filan deyip yanlış manalar verebiliriz. Kelimeler kullandıkları yerde farklı manalara gelebilir. Bu maale illahı da anladığımızı artık düşünüyorum. Hani Nuh'a iman etmedi ancak şunlar iman etti filan. Biraz kafa karışıklığına sebep olduğu için. Nuh'a ancak bu peki ma illa ne işe yarar? Tekit. Ancak değil mi? Kasır da diyorlar buna yani sadece bu kadar. Özellikle bir vurgu yapmak için bu ma illa'yı getiriyoruz değil mi? Örnek la ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe kaldır. İlahun Allahun. Allah ilahtır yani. İlah varsa o da Allah'tır. Başkası değil. Peki la ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Bak vurgulu yapıyorsun, tamam mı?
Allah vardır. Bunun normal ne? Allah vardır. Ama vurgulu vurgulu söylemek için Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Bir tek Allah vardır. İşte o la illa ma illa bu vurguyu sağlıyor. Burada ne diyeceğiz? Nuh Aleyhisselam'a iman edenler sadece kavminden birkaç kişiydi. Vurgulu için, vurgulu. Ma amene bihi, ona iman etmedi. İlla ba'zul efradi. Ancak şu kadar kişi, ancak bazı kişiler iman ettiler. Kimlermiş bunlar? Ellezine diyor, ona sıfat yapacak. Bu mevsul artık sıla cümlesi oluyor buradan sonra gelen. İsm mevsul bunlar. Ne yapıyorlar? O kendisinden önce gelen kelimeye sıfat yapıyor. Ne yapıyorlarmış bunlar? Ya'melûne bi eydihim. Elleriyle çalışıyorlar. Yani elinin emeğini yiyenler, helal yiyenler. Ve kulûnel halale bak zaten. Helal yiyenler. Kendi elleriyle çalışanlar, yani üretenler ve helal yiyenler. Zaten hep böyledir. Üretenler aşağı oluyor, erazil oluyor. Yiyenler, hiçbir şey üretmeyenler godomon oluyor. Bir de onlar kendilerini büyük görüyorlar. Cemil Meriç'in dediği gibi kanunlar da onların işine yarıyor, ötekileri eziyor. Cemil Meriç şöyle diyor. Kanunlar eşek arılarının delip geçtiği, bal arılarının takılıp kaldığı örümcek ağlarıdır. Örümcek ağlarına eşek ağları delip geçiyorlar. Parası varsa, soyu sopu varsa, godomansa. Ama fakir fukara, garip kuraba. Hem de üreten onlar olduğu halde. İlginç bir şey. Üreten onlar, ötekiler yiyici ama bu üretenler daha kötü durumda oluyorlar. Yani çok enteresan yani. Elleriyle yapan, kendi emeğiyle geçinen ve helal yiyenler kişiler, helal yiyen o bazı kişiler Nuh Aleyhisselam'a iman ettiler. Tamam, şimdi tekrar toplayalım cümleyi gene ile kaldırarak. Nuh Aleyhisselam'a iman edenler sadece ve sadece kendi elinin emeğiyle çalışanlar ve helal yiyenlerdi. Helal yiyen kişilerdi. Bunların sayıları az tabii. Emmel agniyâ'u. Zengin kodamanlara gelirsek. Kodaman da diyor bunu. Kodaman, kodamanlar. Emmel agniyâ'u. Hiçbir şeye muhtaç değilmiş gibi yapıp aslında her şeye muhtaç olanlar. Min kavmihi. Bu beyanı oluyor değil mi? Kavminden zengin olanlar. Yani kavminin zengin olanları, önde gelenler. Fakat, fekat mena'an bak. Fe atıf emmeye gelir zaten bu. Emmenin cevabı olarak geliyor. Emmenin cevabı fe gelir. Emme bi ni'meti rabbike fehaddis. Bak Duha suresinde de sürekli öyle geliyor. Kat kesinlik ifade ediyor. Manaya güçlendiriyor. Mena'ahum onları men etti. Kibruhum. Kibri onları men etti. Ne kadar enteresan. Şeytani bir vasıf değil mi kibir? Onların kibri onları men etti. Neyden men etti? En yuti'u Nuhan. Nuh Aleyhisselam'a itaat etmekten. Onların kibri Nuh Aleyhisselam'a itaat etme konusunda onları men etti. Bu zenginler, kavmin zenginlerini.
Burada Araplar duyguları esas alırlar ve insanı duyguların üzerinde at koşturduğu, o duyguların onun üzerinde etkin olduğu birer varlık olarak kabul ederler. Doğru yani. Değil mi? Öfke insanı ele geçiriyor çünkü. Öfkeli halde yaptıklarını izlesin sen gülüyorsun. Diyorsun ki ya ben mi yapmışım bunları? Niye? O öfke seni artık kontrol altına alıyor ve o senin üzerinde at koşturuyor, istediğini yaptırtıyor. Şimdi burada da kibir. Bunları ele geçirmiş. Artık kibirleri onların üzerinde at koşturuyor. İşte ipi kibrin eline vermeyeceksin. Mesele orada. İpi kibrin eline verdin mi iradeni, artık kibir senin istediği gibi at koşturur. Ondan sonra otursan kendini izlesen, kamera kaydını alsak sen kendine gülersin. Dersin ki ya ben bunu nasıl yapmışım? Niye? Çünkü o an artık ipleri kibrin eline verdin. Tabii kibirin ve öfkenin asıl oyuncak haline getirdiği kişi kim? Şeytan. Şeytanın eline veriyorsun yani. Ve şegalethum, onları meşgul etti. Envaluhum, bak malları onları meşgul etti. Onlar mallarla meşgul olmadılar. Malları onları meşgul etti. Çok güzel yani. Çünkü onlar artık esas oluyor. Asıl onlar oluyor. Sen ikinci planda oluyorsun. Kibrine, malına, mülküne, soyuna, sopuna bu kadar önem verirsen artık onlar asıl konuma geçer. Sen artık onların tabisi olursun. Onların üzerinde çalıştığı bir nesne haline gelirsin. Müthiş, bugün de böyle. Mal onun üzerinde değil mi? Sen eğer paranla, malınla, makamınla, şöhretinle bir yerlere geliyorsan, bir konum elde ediyorsan o zaman o asıl. Sen değilsin ki. Çünkü sen olduğun için oraya gelmedin. Malın olduğu için oraya geldin. Şöhretin olduğu için. Makamın olduğu için. O zaman o asıl, sen ikinci plandasın. O senin üzerinde istediği gibi at koşturuyor. Ve şegaletum envalum, ve malları onları meşgul etti. Ve evladuhum, ve evlatları. Hangi konuda meşgul etti? Neyden? En yufekkiru fil ahireti. Ahiret konusunda tefekkür etmekten, derinlemesine düşünmekten. Fikir kelimesi değil mi? Fekkara yufekkiru. Bu da tef'il babından. Ahiret konusunda tefekkür etmekten, derinlemesine düşünmekten evlatları, malları onları meşgul etti. Tabi adam yalnız kalsa belki düşünecek ama malı sayıyor, parayı sayıyor. Ben bazen öyle düşünüyorum. Ya ne yapıyor bu insanlar mesela? Kitap okumuyorlar. İşte Kur'an okumuyorlar, namaz kılmıyorlar. Ne yapıyorlar? Sonra dışarı bir çıkıyorum veya işte bir alışveriş merkezine gidiyorum. Bir şey, ha diyorum, demek ki bunlarla uğraşıyorlar yani. Çünkü insan canı sıkılıyor mesela. Bir şey yapmıyorsun. Ne yapacaksın? Bizim evde tabii her taraf kitap olduğu için canımız sıkılınca kitap okuyoruz. Televizyon yok. Bakıyoruz, bakıyoruz. Kitaplar bize bakıyor. Biz kitaplara bakıyoruz, okuyoruz. Böyle misafirliğe gelenler de öyle oluyor. Mesela eve misafir geliyor veya bir öğrencim geliyor. Bakıyor bakıyor. Yapacak bir şey yok. Kitap okuyor. Veya işte güzel sorular soruyor. Konuşuyoruz. Eskiden de öyleydi. Öğrencilik yıllarımda da. Arkadaşlar geldikleri zaman her taraf kitap olduğu için yapacak bir şey yok. Kitap okuyorlar. Öteki ne yapıyor? Öteki de işte film izliyor, dizi izliyor. Malı, evladı bunlarla meşgul oluyor ve ahiretini unutuyor. Allah bizi unutanlardan eylemesin.
Ve kânû yekulûne, diyorlar onlar. Nahnu biz eşrafun, şerefli insanlarız. Tabii bir de bunlar şerefi, izzeti, yüceliği de kimseye bırakmazlar. Hemen altı yerler. Rezilliğin önde gidendirler. Bugün modern dünyada böyle işte. Hayvanları Koruma Derneği Başkanı gidiyor Afrika'da fil avlıyor. Kadınları Koruma Derneği başladı. Kadınlara yapmadığı pislik yok. Çocukları Koruma Derneği, işte Çocuk Esirgeme Koruma Derneği Başkanı bütün dünyada kastediyor. Bütün dünyada böyle. Başkanı pedofili, sapık. Kendilerine ada yapıyorlar orada her altı yemek için. Rezil yani. Özellikle o ismi alıyor nasıl bir şeyse. Özellikle o ismi alıyor ama orada en adi yerde o. Barış barış diyor, demokrasi diyor, insanlık diyor. En çok savaş çıkaran, en çok silah satan ülke o. İşte böyle. Her altı yiyorlar, pisliğin önde gidenler ama bir taraftan çok şerefliler, çok izzetliler. İnsanlığın zirvesindeler filan. İki yüzlü, cani, katiller. Nahnu eşrafun, biz şerefleriz. Ve haulay erazilü, bunlar ise rezil takım. Ve lemmâ da'ahum, Nuh Aleyhisselam onları çağırdığında, davet ettiğinde ilallahi, Allah'a, galu dediler ki, bu parantez içindekiler ayet. E nu'minu leke, sana iman mı edeceğiz? E istifham, nu'minu biz iman ediyoruz. Mu leke sana. Sana iman mı edeceğiz? Ve bunu vav hali olarak alabiliriz. Ve teba'kel erzelun, reziller ayak takımı sana ittiba etmişken, tabi olmuşken, senin yanındayken, bu haldeyken sana iman mı edeceğiz? Ve talebu, talep ettiler. Talebe kelimesi de ilginç bir kelime. Hem koşmak demek, uğraşmak demek, arzulamak, istemek demek. Daha doğrusu arzu istek de değil. Arzu ve isteğin iyice yoğunlaştığı, artık geri dönülmez hale geldiği talep vadisi vardır Mantıkuttay'da. Feridüddin Attar. O mesela artık geri dönülmeyecek bir noktaya geliyor talep vadisinde. Niye? Orada bütün isteklerini, arzularını, her şeylerini iyice yoğunlaştırmışlar. Arzu biraz daha geçici heves. O anlık. İstek de tam böyle yoğunlaşmamış. Canım istiyor deriz ya. Canım şunu istiyor, canım bunu istiyor ama onsuz da yaşayabiliyorsun. Talep etmek artık talip olmak, talebe olmak, bütün benliğiyle, bütün varlığıyla istemek demek. Her şeyiyle. Ve talebu min Nuhin, Nuh'tan istediler. En yatrude, kovmasını. Kimleri? Haulâil mesakine. Bu fakirleri, miskinleri, miskin fakir. Onları kovmasını Nuh Aleyhisselam'dan talep ettiler. Bu tard etmek eskiden beri kullanılan, tard edin derler. Mesela kovun, dövün. Bunlar manada kullanılıyor. Tabii kovmak basit bir kovmak değil ya. Uzaklaş filan manasında değil. Böyle tekme tokat, döve döve yani. Aşağılayarak, hakaret ederek. Miskinle fakir arasında bir ayrım bazen gözetiyorlar. Okuduğumu hatırlıyorum. Miskin yiyecek, fakir yiyecek lokması olan, miskin o da yok. Yerinden kalkamıyor artık. O kadar aciz durumda, çok sıkıntılı manasında bunu kullanıyorlar. Ama genel itibariyle fakirle miskin aynı manada kullanılıyor. Yiyecek lokma yok, ayak takımı.
Fakir, gariban. Velakinne Nuhan, Nuh Aleyhisselam ebe, yüz çevirdi bundan. Böyle bir şey yapmaz tabi. Peygamberlere yakışmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hafiften böyle bir şeye meylediyor. O zaman bile ayet geliyor işte. Abese ve tevelle en ca'ehul a'ma ve ma yudrike leallehu yezzekka. Sakın. Sakın. Yani böyle Allah korusun. İtap ediliyor bundan dolayı. Ve kâle dedi ki, tabi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam derdi de o işte ben bu godomanlar isteğini yerine getireyim, godomanlarla görüşeyim, fakir fukarayı kovayım değil. O kodamanları eğer ikna edebilirse en çok o fakirler rahat edecekler. O garibanlar rahat edecekler. Çünkü en çok onlara zulmediyorlar. En çok onlara işkence ediyor. Peygamberimiz Haşimoğulları koruyor zaten. Onun bir sıkıntısı yok. Onun derdi o fakirleri, o garibanları, o mazlumları korumak. Diyor ki ya bunları ikna edebilirsem bu fakirler, garibanları da mutlu olurlar, huzurlu olurlar. İslam'ın daha iyi, rahat, rahat yaşayabilirler. O yüzden onun derdi o. Ve bunun için diyor ki ya siz biraz uzaklaşın, ben şunları diyor bir ikna edeyim. Çünkü siz varken gelmiyorlar. Bundan dolayı onları bir uzaklaştırıyor. Ama orada bir ama geliyor. Dolayısıyla ayet geliyor. Demek ki onlar uzaklaştırılmamalı daha önemli. Çünkü iman etmiş. İman eden bir fakir, iman etmeyen godomandan, zenginden çok çok daha üstündür. Hele ki bir de zalimse, Allah muhafaza yani, zalim kodamansa ondan zaten fersah fersah uzaklaşacaksın. وَلَكِنَّ Nuh Aleyhisselam eba yüz çevirdi ve kale dedi ki مَا ene, ben değilim. Bi taridil müminine, müminleri kovacak değilim. Tarid kovan kişi bak isfail. Ben müminleri kovacak bir kişi değilim. Ben böyle bir şey yapmam. İnne babi, benim kapım, leyse babe melikin, bir kral kapısı değil. Benim kapım asla bir kral kapısı değil. İn ene, bu la manasında bu şart değil. İn ma yani. İn, ini nafiye deriz hatta buna, olumsuzluk bildiriyor. İn ene illa nezirun mubin. Ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. Bak in illa. La illa oldu gene. Ene nezirun mubin. Ben apaçık bir uyarıcıyım. Ben ancak ve ancak sadece ve sadece apaçık bir uyarıcıyım. Ve kâne Nuhun, Nuh aleyhisselam ya'rifu, biliyordu neyi? Enne haulâil mesâkîne, bu fakirler, bu garibanlar, mu'minûne, müminlerdir. Muhlisûne, ihlaslı müminlerdir. Samimi müminlerdir. İkiyüzlü değillerdir onlar. Ve ennallâhe, çünkü kaybedecek hiçbir şey yok zaten. Makamı yok, şöhreti yok. O tekilerin iman etmesi zor oluyor hep işte. O zengin kodamanların. Geç oluyor. İstisnalar var tabii. Osman bin Affan var. Ebu Bekir Efendimiz var. Onlar da zenginler. Onlar da yönetici vasfı taşıyan kişiler. Üst seviyedeler. Ama iman ediyorlar. Çoğunluktan bahsediyoruz. Hindistan'a gittiği zaman İslam ilk o paryalar mı diyorlar onlara? Paryalar herhalde. Ayak takımı. Çünkü onlarda zaten kas sistemi çok daha güçlü. Brahmalar var, din adamları. Onlar Tanrı'nın kafasından yapılmış. İşte Kşatriyalar var. Yönetici şey takımı. Ordu. Aynı zamanda yönetici de var. Onlar Tanrı'nın pazularından.
Çünkü güç. İşte ticaretle uğraşanlar var. Onlar Tanrı'nın karnından yiyici takım. Üreten, işte üret diyor yok da üretenlerden alıp satıyor. Baldırlar var, onlar çiftçi takım. Bir de en alt paryalar var. Ayak takımı. Onlar da artık Hindistan'ın en, hatta kimisi işte dokunulmaz oluyor. Onlara dokunmak lanetlik oluyor filan. Hatta böyle bazıları işte bu çingenelerin oradan geldiğini filan söylüyorlar. Böyle farklı farklı görüşler var. Tabii net değil. O ayak takımı dedikleri, erazi dedikleri hemen iman ediyorlar en çok. Öyle bu işler böyle. Ve ennallâhe, Allah yağdabu. Enne dediğine göre bir önceki cümleye atıf değil mi? Devam ediyor. Öfkelenir, yani öfkeleneceğini biliyordu. Ya'rifu dedi ya orada. Ne dedik? Enne cümleye gelir, cümleyi müevvel mastar yapar ve bu fiile atfeder. Ya'rifu. Öfkelenir Allah. İzâ tarade, bu yazımlarda bazen problemler olabilir. İzâ tarade haulâil mesâkîne. Fakirleri kovduğunda Allah'ın öfkeleneceğini biliyordu. Gazaplanacağını biliyordu. Ve izen, ve o zaman, o vakit, la yansuruhu, ona yardım edemez ahadun, hiç kimse. İşte o zaman da ona hiç kimse yardım edemez. Allah öfkelenirse bir adama kim ona yardım edebilir? Fiil, bak fail, mef'ulü öne gelmiş, tekaddüm etmiş diyoruz. Neden olumsuz ahadun nekra? Daha doğrusu hiç kimse dedik buna. Normalde bir kişi demek ahad. Çünkü olumsuzdan sonra gelen nekralar umumiyet ifade ederler. Fekale Nuhun, bunun üzerine Nuh Aleyhisselam dedi ki, ya kavmi, ey kavmi, yine ayet bu. Men yansuruni, bana kim yardım eder? Bak nasara yansuru, yansuruni. Orada ne? Bu araya geçiyor kaynaştırma harfi gibi. Neden? Çünkü yansuru diyemiyorsunuz. Orada iyilik ekini bana yardım eder. Dolayısıyla okunuşta kolaylık olsun diye yansuruni diyorsunuz. Men yansuruni, bana kim yardım eder? Minallahi, Allah'tan. Bu ne demek? Allah'tan gelecek azaptan demek yani. Allah'a karşı, Allah'tan gelecek bir azaba karşı bana kim yardım eder? İn tarattuhum, onları kovduğum zaman. Bak burada şart. Onları kovarsam, onları kovduğumda, onları kovarsam diye, onları kovarsam Allah'tan gelecek bir azaba karşı, Allah'a karşı bana kim yardım edebilir? Var mı? Yardım edin o zaman. Hadi. Madem çok iddialısınız her konuda, madem her şeyi yapabileceğinizi düşünüyorsunuz, o zaman Allah'tan gelecek azaba karşı bana bir garanti verin. Ben de tamam, ne yapayım? Kovayım bunları. Ama tabii yani onların kendi çelişkisine değinmek için onu yapıyor. Yoksa tabii ki öyle bir şey asla yapmaz. Evet, burada kalmış olalım. Allah'a emanet olun. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın. Selametle.